Ah pardon. Ah. Merhaba dostum. Bugün sen ben Fortnite Battle Royale oynayacağız. Gerçekten çok kötü bir giriş. Neyse oyuna geçiyoruz. Keyifli seyirlerim. Sa sadece tek bir kişi mi atladı? Yok, bir kişi daha var. Yok, o başka bir yere gidiyor. Neyse gelen gelsin. Ya pompalımı aldı ya. Bebe nikahlı bebe. Gel lan buraya. Ne oldu? Oldu mu burayı? Aldım. Aldım. Aldı mı burayı? Aldı mı burayı? Aldım. <sighs> Ben buraya niye gidiyorum ya? Bana medkit ver. Sargı bezi verme. Verme dedim. Sen bana medkit ver. Med sargı bezi veriyorsun ya. Ha bak geliyor yine salak ya. Çaktım direkt pompalı. Ya vallahi win almak zor ya. Gerçekten bu trendlerin içinde. Botlar kolay. Onun da neyse de. İşte yani. Trendler olabilir ya. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar ya. Uykusuzum hem de. Dün şey dün gece hiç uyuyamadım. Sabah şu an kaç biliyor musunuz? sekiz elli iki. Neyse. Kalkalım basayım. Tank varmış. Tank varmış. Arkadaşlar size net bir söylentim var. Bu da bu pump olmadan yap hayatta kalamazsınız, size söyleyeyim. Bak. Bak bunu yapmazsınız hayatta kalamazsınız.
Bunu yapmak basit. Bir vuracaksın, sonra diğer pompalı getireceksin. Çok kolay. Ya diğer mağaza videomda size mağaza eğitici, öğretici video, video yapayım size. Al ya. Yine bu adamın dibi. Adamın dibi mi? Eh. Ben daha iyi. Ha gel lan. Kopyam benden daha iyi oyna oynayamaz. Bu söyleyeyim. Çok kolay, çok profesyonel. Gören de benim O G zannetmeyecek ya. Yanlışlıkla kırıyorum. Vallahi vallahi arkadaşlar. Ara ağaçlarını aldıkça kırıyorum, baksanıza. Ya işte. Mesela atıyorum Chapter bir oyuncular. Chapter bir gidince bıraktılar. Sonra tekrar bu maz şey geldi. O G sezonu geldi. Mazinci bölüm, mazinci sezon. Onda geri döndüler. Ama dinamiklere alışmadılar. Onları alıştırırken yani onun ağaçları kırmaya şey yapıyoruz. Bu mağaza modu geldi. Bunu da biliyorlar artık. Yani arkadaşlar size şöyle söyleyeyim, ben hiçbir sezonda bırakmadım. Onu da söyleyeyim. Normal oyuncu başka sezonlara bırakır ama ben bırakmam. Bırakmam. Yani gerçekten böyle <laughs> Battle Pass'ları falan yok ama yani şey de var. Şeyde yoktu. Chapter birde yoktu. Bütün full yoktu. Ama sekizinci sezonda var diyelim. sekizinci sezonda Battle Pass'im vardı. Kanıtı da var. Bak dolabıma bak, gör bak. Ama sonra da yani tabii ben V I P papel harcamayı böyle kısıtlı yapmıyordum. O zamanlar ben bebeydim.
Sonra Chapter iki geldi. Sezon bir zaten alamadım. Gerçekten iyi bir şey değilmiş ama yüzüncü kostüm fena değildi. Sonra gerisinde full aldım. Full gerisini full aldım. Full var yani. altıncı sezon oynamaya başladım hatta. Orada bir çalı mı gördüm ben? Arkadaşım burada ben hiç uyumadım. Hava atmıyorum ya. Neyse boşver. Zaten uykum yok. İki gün uyuyamadım. <laughs> Neyse. Oo, bak geliyor. Sanki evet. Ne yapacağım? Söyle bana ne yapacağım? Ha bak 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 nasıl sıkıyor. Kardeşim. O hareketi yanlış yapıyorsun. Gerçek. Bak arkadaşlar burada taş, zafer taşları artık mazi modunda oynanılabilirmiş. E gerçekten gereksiz bir şey ya. Gereksiz. Eski mazi sezonundaki o win alma şeyi daha zevkliydi. Bu daha da iğrençliyorlar ya. Çiş bırakmış gibi. Devlet okulları gibi böyle böyle çiş yapmış gibi böyle her yere böyle eskiden böyle mavi değil, sar, sarı sarılaştırmışlar. Yani eskiden sarıydı, şimdi beyazlamış. Öyle falan şey yapmışlar gibi. Bak mesela bu ağaçta rahat kasabilirim. Aa. Yani bu ağaçları kazmakta zorluk yaşamıyorum. Ee, burada bayağı bir savaş çıkmış. Get out. Get out.
Burada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Pinginiz var. Ama iyi yanları da var diyelim. Bir dakika. Bot. Çok güzel. Uh. <laughs> seksen bir weekend. Oho. Of. Ya nereden sıktım be? Ben seni vurmuyorum ya. Bak bak. Bu bu. Ya bak. Her taraftan sıkıyoruz o. O oluş güzeldi burada. Yalan söylemeyeyim. Şu botu da alalım. E, hmm. Ha. Uğraştırma. İşim gücüm var. Hadi bakalım, ben kaçtım. Get out. beş kişi kalmış. Bak dört kişi kalmış. Direkt şey direkt öyle ya. Arkadaşlar da bana bırak oyunda demeyin, gözünü seveyim ya. Ah, adam var. Ah be, daha da çok güzel görünüyordu. O yine o adam. Yok, bu adam değilmiş. Botmuş. Biraz ölmeye ne dersin? Bak üç oldu. Değil mi? Ben yaparım. Hadi kaç. Ne? Bir şey soracağım. Ne? Abi bana sıkma ya. Tuz gibi sıkıştırıyorsunuz maşallah ya. Ah be. Orada şey yapabilirdim. Ya sniper'lar da sıkıntı arkadaşlar. Geliyor. Geliyor çakal. Çakal.
Bir dakika, bu adamın canı kaçtı. Solar değil mi? Bak. Ya abi bu keskin nişancılar çok vuruyor ya. Nerf getirin buna ya. Bak görüyor musun? Bak. Bak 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 bak. Oo. Bu adam zaten trade ki. Bak bu adam zaten trade. Kazmasına bak. Kostümüne bak. Görüyorsun. Bir de sniper'a bak. Vallahi deli gibi şıp diye vuruyor. Ben anlamıyorum ya. Şu oyuna tryhard getirmeyin. Harbi diyorum bak. Oyunun tadı kaçıyor. Zaten bu birinci sezonunda full tryhard yoktu abi ya. Burada iyice tadını bozuyorlar ama ya. Zaten tryhardlar arkadaşlar dokuzuncu sezonda çıkmaya başladı zaten. Yakında ben Fortnite hikayesi şey yapayım ya. Ama şu şey değil. Böyle kendi storiesi değil. Şeydeki çökmüş hikayesi gibi. Aslında şu an bayağı bir iyi aslında. Bak. Game of the Years olmasına layık bir şey. Ama yapmıyorlar. Gerçekten yapmıyorlar. Bak. Oyuna başına buyruk yağmacı getirdiler. Tava savaşı getirdiler. Bakın. bir milyon, bir milyon T P oyuncuyu katkıda bulunduracak şey. Mazi'yi <laughs> getirdiler bak. Mazi. Neden bu kırk üç bin? Çünkü tryhardlar yüzünden. Neyse bu kadar konuşmak bana yeter ya. Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar idi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Hadi. Bye artık ya, yeter. on like atarsınız.
Bir dakika. Teori vid- A, de- demin attığım teori videosunu on like atarsanız arkadaşlar Tunihan bana bir kostüm alacak. Gerçekten arkadaş arasında çok mutlu olduğum bir kostüm atacak bana. Lütfen bak. Lütfen bak. Ben hiç hediye yapmadım. Hiç hediye almadım. Tabi Tunahan'ın ve şeyin dışında. Aa evet, Ayaz'ın dışında. Ayaz bana <laughs> emotlar atıyordu bak. Ama karşı karşılıklı yapıyorduk. Mesela ben bunu attım. O da bana beş yüzlük bir şey attı. Yani zor. Burada arkadaşlar mağazada Jack Sparrow var. Haberiniz olsun. Jack Sparrow mağaza videosu gelir bence. Bu da fiyatı burada üç bin. Haberiniz olsun. Şeyde alacaktınız. O bileti alacaktınız vallahi. Ben de zaten var, zaten var, zaten var, zaten var, zaten var. Neyse boşverin. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Fuck, fuck you. Bay bay arkadaşlar. Hadi bakalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.